Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi mod tanıtımı çekiyorum arkadaşlar. Mod tanıtımında arkadaşlar sizlere burada gördüğünüz gibi modlarla gelen kılıçlar, setler var. Burada gördüğünüz gibi fırınlar, chestler var arkadaşlar. Ve burada portal gun var. Gördüğünüz bundan çıktım. Buraya bir tane atalım arkadaşlar. Şimdi bundan gelelim ve buradayız. Çok iyi arkadaşlar. Açıkçası ben modları çok sevdim. Bunlarla güzel bir Survivor çekerim. Yapımlarını bilmiyorum. Crafting table buralarda bir yerlerde olmalı. Gördüğünüz gibi normalleri filan burada ya. Crafting table arıyorum. Bulamadım. Buradaymış arkadaşlar. Ama ben yanlış şeyin yerini aldım. Var. O da var. Evet arkadaşlar, sıkıntı yok. Burada gördüğünüz gibi setlerden var. Basmayacağım. Setler var arkadaşlar. Crafting table şimdi yine almak zorundayım. Şurada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir gold fırın istiyor. Alalım şunu. Bir de time set diye çekelim. Çekiliyor mu buradan bilmiyorum. Evet arkadaşlar, burada kanalıma abone olmayı unutmayın. Her zaman gündüz var mı acaba? Yok öyle bir şey. Ne? Varmış. Always değil. Şunu alıyoruz arkadaşlar.
Ve buradan diamond arıyoruz. Gördüğünüz gibi burada çeşitli çeşitli bloklar da var. Bir sonraki videomda bu uygulamayı da tanıtacağım. Takipte kalın. Diamond. Diamond ver bana. Şunu alalım arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, ortaya bir tane diamond fırın yapmak için basıyoruz ve diamond fırınımız hazır. Bunlar ne bilmiyorum. Altın yapmak için de demir lazım arkadaşlar. Pek bir farkı yok yani. Ve şimdi sizlere bunun pişirme hızını göstereceğim. Bir yerden clown fish alalım. Kömür almayı unuttum. Kömür reis. Kömürümüzü de aldık şuradan. Şunu da pişirelim biraz. Evet arkadaşlar, ben bunun meselesini anladım. Anlamamışım. Peki ya bu? Ne oldu arkadaşlar? Ben yeniden girelim. Evet arkadaşlar, size bir şey göstermek istiyorum. Uygulama bu işte arkadaşlar. Inner Core. Inner Core arkadaşlar uygulama. Girdim hemen. Bundan bir şey anlamadım. Buna girelim arkadaşlar hemen.
Mod Browser'a giriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada güzel güzel şeyler var. Size örnek olarak bunu indireceğim arkadaşlar. Yukarıya kaldırıyoruz. Install diyoruz. Yes diyoruz. İndi arkadaşlar. Şimdi yeniden giriyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden girdim. Ve ben buradan değiştirmek istiyorum. Ben bunu alayım. Ve yine giriyoruz arkadaşlar. Galiba silah modu indirdim. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine mesaj geldiği için özür dilerim arkadaşlar. O yüklenmiş olması lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alttan silahları görüyorsunuz. Kapatamıyorum. Nasıl kurşun değiştiriyoruz? Hiçbir şey anlamadım ben arkadaşlar. Deagle var burada. O buradaki olabilir. Evet arkadaşlar, öyle yani. Gördüğünüz gibi bayağı büyük. Buradan bir iron chest'imizi kırdık. <laughs> Ne yapıyorsun kardeş? Şu an galiba error veriyor arkadaşlar. Niye öyle yaptığını bilmiyorum. Şurada bir zombi köylü var. Kılıcın gücünü test edeyim. İki vuruşta kesiyor. Oraya gitmek istiyorum arkadaşlar. Buraya da bunu kaptım mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt bizi suya gönderdi. Evet arkadaşlar, böyleydi. Başka da bir şey yok galiba. Çok bir şey yok. Burada roket var. RPG. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoda like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.